Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Neler yapıyorsunuz? Evet, biz bugün size benim yeğenim, erkek kardeşimin kızı Zeynep Beren'le beraber bir açılış yapalım dedik. Evet, herkesin günü Zeynep Beren gibi böyle tatlı ve güzel geçsin inşallah. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar için ben Canan. Bu da benim erkek kardeşimin kızı Zeynep Beren. Zeynep Beren ikinci sınıfa geçti arkadaşlar. Tabii malum okula gidemiyorlar. Biz de böyle evde online eğitim olarak EBA'dan öğretmenleriyle beraber ders görüyorlar. Sabah iki tane dersimiz vardı. Canlı dersi vardı. Onlara girdi Zeynep Beren. Ödevlerini de yaptı. Şöyle göstereyim size. Çok akıllı abileri, ablaları. Zeynep Beren matematik,
Öyle biraz yaklaştır ama göremiyorum.
şöyle matematik ödevlerini yaptı. Maşallah, subhanallah diyorum. Şöyle de şeyleri var. Buradan öğretmenleri görüntülü gösteriyor bize. Buradan da çocuklar daha sonra ödevlerini çalışıyorlar. Evet. Zeynep Beren dediğim gibi ödevlerini yaptı ve şimdi birazcık mola verdik. Teneffüs aralıklarımız oluyor. Yani malum çocukları gerçekten hani okul gibi değil, evde çocukları böyle bu şekilde kontrol altında tutmak, derse odaklamak gerçekten zor arkadaşlar. Mutlaka aralarınızda çocukları eğitim görenler vardır. Yani elimizden geldiğince onların dikkatlerini güzel şekilde odaklamalarına çalışıyoruz. Zeynep Beren'in anne babası çalışıyor arkadaşlar. Bu yılda ben evde olduğum için ben ilgileniyorum Zeynep Beren'le. Evet, sabah kızımın odasına ona bir alan oluşturduk böyle, hani dersine odaklansın diye bilgisayarımız orada var. Kızımın odasında. Hem böyle dikkati dağılmasın televizyonla, diğer şeylerle diye. Orada canlı dersini yapıyor, ödevlerini de orada yapıyor. Daha sonra artık bu odaya geliyor yani ödevleri bittikten sonra. Şimdi biraz ara geçtikten sonra da bir okuma şeyi vereceğiz ona. Okuyacak. Şimdi telefonuyla biraz oyun oynuyor benim kızım. Oyun hakkı kazandı. Tabii daha sonra da hikaye okuma şeyimiz var. Hikaye okuyacak. Arkadaşlar, Zeynep Beren'in kolu kırıldı yalnız. Çok moralimiz bozuk bu yüzden.
Parkta şu ne diyorsunuz? Paten.
Paten.
Paten miydi kızım? Evet, patenle kayarken maalesef bir hafta oldu. Kızım kolunu kırdı böyle ablaları.
Düştüm, üstüne düştüm.
Evet, alçıda kolu.
Üstüne düştüm ama.
He?
Üstüne düştüm, yoksa kırılmazdı. Çenem menem kırılır.
Allah korusun, Allah korusun.
Ama tam kırılmadı iki. Tam kırılmadı.
Hı hı. Evet, Allah beterinden saklasın diyelim. Böyle alçıya aldılar. 21 gün bu şekilde kalacakmış arkadaşlar. Daha sonra iyileşecek inşallah benim kızım da.
Hı.
Evet, halasının güzeli. Ne oldu kız? Uykun mu geldi? He?
Hı hı.
Bir merhaba demek ister misin ablalara?
Merhaba.
O kadar mı? Arkadaşlar şimdiki çocuklar vallahi zehir gibiler yani. Benim bilmediğim telefonda anlamadığım konuları süper şey yapıyorlar. Bana gösteriyor. Hala öyle değil böyle diyerekten. Yani maşallah, subhanallah. Oy benim güzel kızım, güzel kızım. Halasının bal kuzusu. <laughs> Çok uysal, çok akıllı bir çocuk Zeynep Beren arkadaşlar. Evet. Yavrum benim. Yani hiç öyle çok şey yapmıyor da mızmızlanmıyor. Halacığım diyorum hani canın acıyor mu, ağrın oluyor mu? Birazcık hala burada birazcık var diyor böyle. Yavrum Allah belki de hani Rabbim onların da yanacağı şekilde şey veriyordur mutlaka. Öyle arkadaşlar ya. Siz neler yapıyorsunuz? Dediğim gibi biz sabah canlı dersimize girdik. Ondan sonra şimdi biraz mola verdik. Ben de böyle süpürge filan işlerimi hallettim üstünden. Bir yemek işimiz kaldı artık. Böyle size hem Zeynep Beren'le değişik bir yayın açalım dedik. Böyle birkaç kendi yaptığım el şeylerimi göstermek istedim arkadaşlar. Evdeyken böyle değişik şeyler yapmak da hoşuma gidiyor ama şu sırada biraz tembelleştim açıkçası. Şöyle kendi yaptığım bir şeyleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim küçük bir dikiş makinem var. Böyle elimde kumaşlar vardı. Bizim evimizin yakınında da bir güpür filan satan böyle bir mağaza var. Böyle bakıyordum işte şeyden, internetten. Bir uygulama var, bilirsiniz belki, buradan bilmiyorum söylemem doğru olur mu olmaz mı? Oradan böyle ben de kendim bir şeyler yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle elimdeki kumaşa gittim mağazadan böyle sıradan bir şey güpür aldım. Bu şekilde bir yastık kılıfı diktim arkadaşlar.
Evet, hemen geldim yine arkadaşlar. Dediğim gibi böyle kendim bir yastık kılıfı böyle süslü püslü. Hoşuma gider böyle şeyler. Böyle diktim kendim. Şimdi de yine elimde bir güpür var arkadaşlar. Şöyle. Bilmiyorum, buna güzel bir kumaş bulabilirsem. Bu ütü filan istemez arkadaşlar. Artık hani böyle eski danteller gibi böyle ütüyle şeyle de uğraşılmıyor maalesef. Ama bunu uygun bir kumaşa, bir pike takımına veya tabii nevresim takımına güzel olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, öyle bir kumaş bulabilirsem ya kendim yapacağım. Belki de bir terziye verebilirim. Hani bu tür piko filan yapan yerlere güzel bir şey takımı yaptırabilirim. Evet arkadaşlar, bugün size kendi yaptığım el işlerimi gösteriyorum. Böyle canım sıkılınca bir şeylerle oyalanmayı seviyorum boş vakitlerde. Bir de efendim halacığım.
Kapanışı ben yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin halacığım.
Ama durdurayım deme çünkü daha iyi bir şey yapacağım.
Tamam, tamam. Bugün kapanışı Zeynep Beren yapacakmış arkadaşlar.
Normal YouTuber'ların yaptığı, normal YouTuber'ların yaptığı gibi yapacağım.
Güzel otur halacığım. Tamam.
YouTuber'lar nasıl yaptığını ben biliyorum. Onca YouTuber boşuna izlemiyorum.
Oh. Oh, şimdiki çocuklar arkadaşlar. Evet, yine böyle bir kumaşım vardı arkadaşlar. Şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum ekrandan. Ve ben buna yine bir kenarına şöyle bir fisto aldım. Şöyle içindeki şu koyu renge uygun şekilde. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu kendim bu şekilde diktim arkadaşlar. İnanın bir tane şeyde bakmıştım. Bir sitede masa örtüsü bu şekilde. Peçeteleri de yok. Sadece masa örtüsü 200 TL gibi bir fiyatı vardı. Yani bana açıkçası çok şey geldi yani. O fiyat sadece böyle kenarında, inanın bu kadar geniş bile değil fistosu. Küçük bir şey böyle koymuşlar dantel. 200 TL gibi bir fiyat istiyorlar buna. Bana çok abartı geldi açıkçası. Ben de böyle kendim yapabildiğimce bir şeyler yapmaya çalıştım arkadaşlar. Sonra yine şöyle sarı rengi çok seviyorum ben arkadaşlar.
Evet, Zeynep Beren aramızda biraz uzanmaya geçti. Evet, yine şöyle göstereyim. Sarı bir kumaşa. Yani çok böyle usta bir şekilde değil arkadaşlar. Böyle şey yaparak kendim hani böyle runner, masa örtüsü olacak şekilde böyle bir sarı kumaşa böyle şey yaptım. Bunlar ütülü değil tabii. Şu an kullanmıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu böyle bir runner olacak şekilde yaptım. Yine aynısından arkadaşlar şöyle göstereyim. Yine böyle küçük bir fisto geçtim kenarına. Çünkü şuraları böyle beyazlı gibi duruyor, puantiyeli. Ona uygun olacak şekilde. Dediğim gibi sarı rengi çok seviyorum. Böyle de bir şey yaptım bunu kullanmak için böyle masanın üzerinde. Evet arkadaşlar, şimdi de böyle el örgülerine geçelim isterseniz. Sizi çok fazla sıkmadan. Evet. Şöyle minik bir yelek ördüm. Bunları açıkçası kızıma saklamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama yani böyle ne bileyim yapmak istedim. Hani ileride hatıra kalır diye. Şöyle bir minik yelek ördüm arkadaşlar. Bunları geçen kış örmüştüm. İnternete bakarak modellerini, şeylerini oradan nedense şu sıralar artık havalar sıcak diye mi bilmiyorum. Hiç canım istemiyor yani bir şey yapmak. Kışa yine belki, yani el örgüsünün şeyi hiçbir zaman geçmiyor bana göre arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle bir model yaptım. Yelek her zaman kullanışlı olur diye düşünüyorum. Evet. Bunun daha düğmeleri yok ama şöyle. Kahveyle kremi de ben çok seviyorum. Çok yakıştırıyorum arkadaşlar böyle renk uyumunu. Şöyle de bir model yaptım. Dediğim gibi böyle o kadar çok örme hevesim geliyordu ki. Yani böyle işimi bitireyim bir an önce oturup örgü öreyim. Öyle istiyordum ama şu sıralar dediğim gibi yani hiçbir şekilde elime alıp bakasım gelmiyor yani. Yine böyle tığ şiş diyorlar arkadaşlar. Bununla şöyle yakası da şöyle sandık yaka deniliyor. Düğmeler olmadığı için çok düzgün gözükmüyor ama şöyle bir şey.
Yine böyle minik minik bir yelek. Ben bunları seviyorum, seviyorum arkadaşlar. Ben çocukları çok seviyorum. Benim bir kızım var, 21 yaşında o da. Şimdi bizim bütün neşemiz, tatlışımız Zeynep Beren arkadaşlar. Onunla böyle bıcır bıcır seviyoruz evimizin neşesi gelince. Evet.
Beni her gün yakalayıp seviyor.
Evet, her gün yakalayıp seviyorum onu. <laughs> Bazen alacım çok sıkıştırıyorsun diyor. Tamam beni seviyorsun ama diyor çok sıkıştırarak seviyorsun alacım diyor. Öyle arkadaşlar ya. İşte bu da böyle. Şurada bir fiyonk detayı var. Şöyle de bir minik yelek yine ördüm. Evet. Umarım bu performansımı bu kışta sergilerim. Hiç umudum yok açıkçası ama şöyle yine çok tatlış bir yelek ördüm arkadaşlar. Bu tığla, normal tığla örülmüş bir yelek. Yine benim sarı aşkım burada da kendini gösteriyor. Bebeklere sarıyla beyaz rengi çok tatlı duruyor. Çok yakışıyor. Şöyle de bir yelek ördüm yine sarı. Evet, yine tığla örülmüş bir yelek bu da arkadaşlar. Şöyle basit bir şeyler yapmaya çalıştım internetten gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi yani çok faydalı şeyi de var internetin. Evet, bu da mavi bir yelek. Bu şişle örülmüş arkadaşlar. Evet, son olarak da şöyle ikili yine şişle örülmüş bir yelek arkadaşlar. Evet, dediğim gibi ben bunları kızıma diye düşünerek ördüm. Allah bilmiyorum nasip ederse sağlıklı, sıhhatli, güzel günlerde inşallah ileride. Yani tabii ki çok erken bu tür şeyler için ama ne bileyim ben hani şimdi böyle elim ayağım tutarken şey yaparken öreyim dedim. İçimden geldi. Hoşuma giderek böyle severek. Yani tabii ki tanıdık akrabalara falan da böyle şey yapıyorum, örüyorum.
Ama gerçekten insanın canı isteyince böyle severek aşkla yapıyor. Bu arada bizim kuş aşkım bıcır bıcır o da oradan eşlik ediyor bize. Şey diyor arkadaşlar, aşkım aşkım. Ben konuştukça o da oradan bıcır bıcır bir şeyler söylüyor. Aşkım, aşkım. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Nasıl dinliyor arkadaşlar? Gerçekten hayvanlar çok akıllı ya. Bilmiyorum, ben çok çok seviyorum. Bizim bir kedimiz de var.
Yalnız bizim Mia hiç akıllı değil de arada bir bana fazla sevmedim diye arada bir tırmık atıyordu. Tamam seveceğim diyordum, hala tırmık atıyor.
Evet, Barbie'miz de var. Çok seviyorum ben. Çocukları, hayvanları gerçekten çok seviyorum. Yani hiç kıyamıyoruz Barbie'mize de. Onunla böyle bazen Ecem kızım diyor ki anne kendini kaptırıyorsun, farkında mısın? O bir kedi. Yani onu artık böyle bir çocuk gibi seviyorum. Hoşuma gidiyor yani. Evet arkadaşlar, benim bugünlük sizlere göstereceğim şeyler bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek